Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda for döngüsünü kullanarak ledlerle bir görüntü oluşturacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden kullanacağımız malzemelere geçelim. Her deneyde kullanacağımız malzemeleri ilk önce tekrar edelim. Bir adet Arduino Uno kart, bir adet bağlantı kablosu, bir adet breadboard. Bunlar haricinde ise 6 tane led kullanacağız. Ben 3 sarı 3 kırmızı olacak şekilde kullanacağım. Ve bu her bir led için içinden geçen akımı düşürecek bir direnç kullanacağız. Ben 330 ohmluk dirençlerden kullanacağım. Ve devre üzerinde bağlantıları gerçekleştireceğimiz erkek erkek jumper kablolarını kullanacağız. İsterseniz devreyi kurmaya başlayabiliriz. Artı bacağı nereye geleceğini unutmayacak bir şekilde LED'i breadboard'a batırıyorum. Daha sonra dirençlerden bir tanesini alıp direnci eksi bacağa denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tüm ledleri bu şekilde yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, ledlerle dirençleri breadboard'a bağladık. Şimdi bunları jumper kablolarıyla Arduino'ya bağlayacağız. Öncesinde ben dirençleri bağlayacağım. Dirençleri GND hattına bağlamamız gerekiyor. Ancak kart üzerinde 6 tane GND hattımız olmadığı için bunları breadboard'un eksi hattına bağlayacağız. Hepsini birer birer. En sonda breadboard üzerinden çekeceğiz kabloyu. Arduino üzerindeki GND hattına çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar dirençlerin boşta kalan bacaklarını breadboard'un eksi hattına yerleştirdim. Şimdi ise jumper kablolarımızdan bir tanesini breadboard'daki eksi hattına batırıyoruz ve diğer ucunu ise Arduino kart üzerindeki GND hattına batırıyoruz. Böylece dirençlerin hepsi GND hattına bağlanmış oluyor. Şimdi ledleri bağlayabiliriz. LED'leri ise Arduino kart üzerinde dijital pinlere bağlayacağız. 2'den başlayacak şekilde bağlayabiliriz.
2'den başlayacak şekilde bağlayabiliriz. Bağlantıları gerçekleştirdikten sonra kod kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kod kısmında ilk önce ledlerimizi tanımlayalım. LED'leri tanımlarken dizileri kullanacağım. İkinci pinden 7. pine kadar olduğu için bu şekilde tanımlıyorum. Setup fonksiyonunda ise hatırladığınız gibi cihazlarımızı giriş veya çıkış olarak belirtiyorduk. Burada da LED'leri kullandığımız için bunları çıkış olarak belirteceğiz. Ancak şöyle bir durum var. Bunları teker teker işte LED 2, LED 3, LED 4 şeklinde yazmak zorunda değiliz. Daha kısa bir şekilde yazmak istersek for döngüsünü kullanabiliriz. Biz de öyle yapacağız. Bunun ne anlama geldiğini yazdıktan sonra örnekleyerek anlatacağım sizlere. Şu an sadece izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, for döngüsünün mantığını şöyle anlatayım size. Burada bir integer tanımladık, i adında bir variable tanımladık ve bunu sıfıra eşitledik. Daha sonra bu 6'dan küçükse döngünün içerisine gir dedik. Yani bu yazdığımız şeyler bunu temsil ediyor. Döngünün içerisindeki kodlar bittikten sonra da bunu bir arttır dedik. Ondan sonra yeniden eğer kurala uyuyorsa yeniden döngüyü uygula dedik. Şimdi bizim yazdığımız örnekteki gibi anlatayım size. Başlangıçta bir integer belirledik i adında ve bunu sıfıra eşitledik. Sıfıra eşitlememizin, yani niye 1'e eşitlemedik de sıfıra eşitledik? Bilgisayar dilinde sayılar sıfırdan başladığı için biz genelde 0 ya sıfırı 1 gibi düşünebiliriz. Ben de o yüzden 0 kullandım. Bilgisayar dilinde 0 başlangıç olarak kabul edildiği için.
Neyse i'yi 0 diye tanımladık başta. Daha sonra baktık 0 6'dan küçük mü? Küçük. O yüzden döngünün içine girdik. Burada digital write demişiz ancak bu yanlış yazmışız. Pin mode komutunu kullanacaktık. Biliyorsunuz ki input veya output diye tanımlamamız için pin mode komutunu kullanıyorduk. Yanlış yazmışız öncesinde. Daha sonra i baştan başlayalım. I eşittir 0 dedik ve i 6'dan küçükse döngünün içine gir dedik. Pin mode komutuyla bunu output olarak algıladık. Yani 0, yani birinci ledimizi output olarak algıladık. Ondan sonra i'yi 1 arttırdık. Bundan sonraki de i değerimiz 1 oldu. 1 6'dan küçük mü onu kontrol ettik. Eğer küçükse yine döngünün içine gir dedik. Döngünün içine girdiğimizde i eşittir 1, yani bizim ikinci ledimize karşılık geliyor aslında. İkinci ledimizi de output olarak algıladık. Daha sonra içindeki kod bittikten sonra i'yi bir kez daha arttırdık. Bu sefer i değerimiz 2 oldu. Yani bu üçüncü ledimize karşılık geliyor. Daha sonra 2 6'dan küçük mü kontrol ettik. Eğer küçükse döngünün içine girdik ve bunu da aynı şekilde output olarak belirttik. Böyle böyle arttıra arttıra döngünün içine giriyor. En son isterseniz i eşittir 5 diyelim. Oradan devam edelim. 5 dedik. 5 6'dan küçükse döngünün içine girdik. Döngünün içinde i eşittir 5'i, yani 6. ledimizi output olarak tanımladıktan sonra i'yi 1 arttırdık. I bu sefer 6 oldu. 6 olduktan sonra bak kontrol ettik. I eşittir 6, 6'dan küçük müdür diye. Doğru olmadığına göre bu sefer döngüye girmedik. Alt satırdaki kodları okumaya başlayacağız. Bu saatten sonra bilgisayar okumaya başlayacak. İsterseniz şimdi o kısımları dolduralım. Loop fonksiyonunu içini dolduralım. Burada ise ledlerimizi yazacak kodları yazacağız. Yine for döngüsünü kullanacağız bunun için. Burada istersek yine integer i diyebiliriz. Farklı fonksiyonlar da olduğu için iki i'yi aynı olarak kabul etmeyecek. Ancak biz karışıklık olmasın, yani kafamız karışmasın diye J harfini kullanacağım bu for döngüsünde. J eşittir 0 dedim. Sonra yine J küçüktür 6 dedim.
Burada ise ilk önce ledimizi yakmaya başlayacağız. Daha sonra led yandıktan sonra bir bekleme süresi eklemek istiyorum. Buna 50 diyebiliriz. 50 milisaniye beklesin dedim. Yani 50 milisaniye yanık bir şekilde kalsın dedim. Ondan sonra 50 milisaniye yandıktan sonra sönsün istiyorum. Ve sönük bir şekilde, yani 50 milisaniye sönük bir şekilde kalsın dedim. Bu bittikten sonra döngü, yani en başa, eğer şartlar yerine geliyorsa en başa dönüp yeniden kodları okuyacak bilgisayar. İsterseniz burayı yine örnek üzerinden anlatalım. İlk başta J'yi 0 olarak tanımladık. Yani bu birinci ledimize karşılık geliyor aslında. 0 olarak tanımladık. Daha sonra baktık J 6'dan küçük mü, yani 0,6'dan küçük mü? Evet, küçük. O zaman döngünün içerisine girdik. Digital write komutuyla LED'i yakmaya başladık. Yani i eşittir 0, yani birinci LED'imizi. Burada yanlış yazmışız. J olacak. Yani J eşittir 0, yani birinci LED'imizi yaktık. 50 milisaniye yanık bir şekilde kaldı. Ondan sonra burayı da düzeltelim yine J diye. Ondan sonra birinci LED'imizi söndürdük ve 50 milisaniye sönük bir şekilde kaldı. En sonda buradaki kodlar bittikten sonra J'yi 1 arttırdık. Yeni J değerimiz 1 oldu. Böylece döngü şeklinde ilerlemeye devam etti. İsterseniz bu kodu bir bilgisayarımıza yükleyelim. Kodun nasıl çalıştığına bir bakalım. Ondan sonra kodumuza ilave yapacağız arkadaşlar. Tools penceresinden board kısmına geliyorum. Buradan Arduino Uno'ya bağlıyoruz. Ondan sonra port kısmına gelip cihazımıza bağlıyoruz. Şimdi kodu karta upload edebiliriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, LED birinci led yanıyor. Sonra 2 olacak şekilde 6'ya kadar gidiyor. Ancak fark ettiyseniz birinci led 2, 3, 4, 5, 6. led yandıktan sonra yeniden biri dönüyor. Ancak biz bu dersimizde şöyle yapmak istiyoruz aslında. Birinci yandıktan sonra 2, 3, 4, 5, 6. yandıktan sonra 5, 4, 3, 2, 1 diye gitsin. Sonra 2, 3, 4, 5, 6 diye, 5, 4, 3, 2, 1 diye. Yani böyle kurgulamak istiyoruz aslında devremizi, deneyimizi. Bunu gerçekleştirmek içinse bir for döngüsü daha kullanmamız gerekiyor. Oraya da integer k diyelim isterseniz bu variable'a da. Bunu 5 diye tanımlayacağız. Daha sonra k büyüktür 0 diyeceğiz. Ve her seferinde k'yı bir azaltacağız bu sefer. İsterseniz yukarıdaki kodu aynen kopyalayabiliriz. Yeniden yazmamızın bir anlamı yok. Sadece J olan yerleri K olarak değiştirmemiz gerekiyor. Burada da yine örnek bir şekilde anlatayım. Başta K'ya 5 değerini verdik. Daha sonra kontrol ettik. 5 sıfırdan büyük mü? Evet, büyüktür. O zaman döngünün içine gir dedik. LED'i yani 5 6. LED'e karşılık geliyor. 6. LED'i yak dedik. Ondan sonra 50 milisaniye bekle dedik. Bekledikten sonra 50 milisaniye yandıktan sonra 5. LED'i söndür dedik. Ve bu da yani aynı şekilde 50 milisaniye sönük bir şekilde kalsın istedik. Bunlar bittikten sonra da K'yı 1 eksilttik. Yani bu sefer yeni K değerimiz 4 oldu. Böyle böyle sıfıra kadar indik. En sonunda döngü bittikten sonra zaten en başta birinci döngümüze geri döndü. Bu şekilde bir örüntü oluşması gerekiyor. İsterseniz bu kodu yükleyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dediğimiz gerçekleşti. Birinci led yandıktan sonra 6'ya kadar yanıyor. 6'dan sonra geriye doğru 5, 4, 3, 2, 1 şekilde geri gidiyor arkadaşlar. Bugünkü dersimizde for döngüsünü kullanarak bir örüntü yaptık. Bir görüntü oluşturduk. Video içeriğini faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.